Merhaba, bugün sizlere tahinli pide ve ramazan pidesi tarif vereceğim. Evet, 7 bardak unla içine bir instant maya dökerek başlıyoruz. Direkt ben instant maya döküp içine de bir tatlı kaşığı içine tuz atıyoruz. Normalde ev ekmeği şeklinde yapsaydım 2 şeker kaşığı tuz atmam gerekirdi. Ama bu yeterli bizim için. Normal ev ekmeği şeklinde hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet, Ramazan günlerinin vazgeçilmez pidelerinden birisi tahinli pidemiz ve normal susamlı pidemiz. Ben çörek otlu şeklinde yapacağım. Tahinli pidemizi Ramazan'da yoğunluğumdan dolayı çekim yapamamıştım. Şimdi yeni aklıma geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, unumuzu güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Şimdi sıyırdık. Güzelce üzerlerini toparladıktan sonra üzerini kapatıp 1 saat dinlendirmeye veriyoruz. Hamurum kabardıktan sonra 1 saat sonra parçaladım ben. 3'e böldüm. 2 tanesini tahinli pide yapacağım. Bir tanesini tahinli pidenin birisini tatlı yapacağım. 3 aşamalı ürün çıkaracağım size bugün. Bir tahinli pide kuru olacak. Çayın yanında, kolanın yanında vesaire içeceklerin yanında yemek için. 2. Tahinli pideden şerbetle beraber tahinli pide tatlısı yapacağım. Bunu da size nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şimdi geçelim hamurumuzun bezesini yaptık. Birleştirdik güzelce. Yaklaşık 10-15 dakika bezeyi yaptıktan sonra dinlendirmeye veriyorum üzerini kapatarak. Bir yandan da tahinli pide için tahin karıyorum. Normalde tahinimiz içinde biliyorsunuz hiçbir şey yok. Ben içine ayçiçek yağı dökerek açıyorum. Karıştırıyorum güzelce ne. Bu tahin iki aşamadan olacak. Son dökeceğim üzerine hiç yağ falan dökmeyeceğim. Kuru olacak. Evet, hamurumuzu dinlendirdikten sonra tekrar açmaya çalışıyorum. Onları kenara çekeyim. Değerli arkadaşlarım, unum benim birinci kalite buğday unu olduğu için biraz sık açılıyor. Aslında yumuşak bir hamur yoğurdum ama sık. Bunun için 2 numara buğday unu almak gerekiyor. Elimdeki un bu şekilde olduğu için daha rahat açılması gerekirken açılmadı, parçalandı. Ama bizim için fark etmiyor. Biz zaten Parçalansa da parçalanmasa da ben bunu yoğurarak iyice parçalayacağım zaten. Tabii benim işim biraz daha kolaylaştırması için ikinci sınıf un olması benim için avantajlı. Ama ben de elimde birinci sınıf olduğu için birinci sınıf kullanıyorum. Tahinli pidenin yapılış şekilleri genelde böyledir. Ama il il fark eder. Bizim Konya'da bu şekilde yapılır. Konya'nın Kadınhanı ilçesi vardır. Asıl orada meşhurdur. Tahinli pidemiz oradan çıkmadır. Pidemiz de oradan çıkmadır. Etlek pidemiz, etli ekmeğimiz daha doğrusu. Dünyanın her tarafına oradan siparişler gider. Konya'dan da ayrıca tabii ki. Ama meşhurluğu olarak söylersek Konya Kadınhanı'dır. Ülkemizin farklı farklı illerine tahinli pideler yapar. Farklı farklı açarlar, farklı yaparlar. Ustalıklar farklıdır. Bizim Konya'da yapılış şekli böyledir. Genel olarak bu şekilde yapılır. Diğer illerimizde de farklı yapılır. Dediğim gibi onların yapılış şekli farklı, lezzetler farklı olabilir. Bir şey demiyorum o konuda. Bizde böyledir. Özellikle Ramazan gecelerinde, akşamlarında örnek tahinli şerbetli tatlımız yemekten sonra yersek daha lezzetli oluyor. Tahinli pidemizde gece sahurda çayın yanında veya içeceklerle beraber yersek hem mideyi tok tutuyor, o günü rahat bir şekilde geçirmemizi sağlıyor. Oruçluğumuzu tok bir şekilde geçirmemizi sağlıyor. Tahinli pidenin bir özelliği de şerbetli olunca da aynı baklava tadında çok güzel bir lezzeti vardır. Bunu da size tavsiye ediyorum. Denemenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu iyice eziyoruz. Parçalıyoruz. Avucumuzun içinde girmedik yere bırakmıyoruz tahini. Ondan sonra açıyoruz tekrar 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 tahin döküyorum. Tekrar tekrar açıyorum. Ve yuvarlıyorum. Şu anda tepsiye, ikinci tepsimizde yaptık. Yaklaşık bir 15-20 dakikada tepsimde kalacak. Dinlenecek. Ondan sonra tekrar işlemi var onun. Evet, şu anda Ramazan pidesi yapıyorum. Hamurumuz kabardı. Çok güzel bir şekilde kabardı ve tepsinin içine sererek içine yerleştiriyorum. Az bir tabanla ayçiçek yağı döktüm. Tırnaklama sistemini yapıyoruz. Ortasına da bir işaret vuracağım. Bu arkadaşımız da yaklaşık 15-20 dakikada kenarda dinlenecek. Az bir üzerine kızarması için ayçiçek yağı döküyorum. Siz isterseniz Unlu su da yapabilirsiniz. Yumurta da kırabilirsiniz. Yumurta sarısı da kırabilirsiniz. Ama ben ayçiçek yağı üzerine döktüm kızarması için. Asıl bunda önemli olan tabii ki yumurtadır. Yumurta sarısıdır pardon. Evet arkadaşlar, 15 dakika dinlenen tahinli pidemizi şimdi tavamızın içine güzelce seriyoruz. Ve saf kenarda hiçbir şey katmadım tahinimi de ayrıca üzerine döküyorum. Yaklaşık bir tahinli pidenin içine 400 gram hamur, 250-300 gram tahin gider. İkinci tahin tepsimizde hazırlıyorum. Bunun bir tanesini
Ne kadar da çok.
tatlısını yapacağım. Bir tanesini de sadesini yapacağım.
Ellerime bak ne kadar da çok.
Yani çay içeceklerin yanında yemek yapacağım. Birini de tatlı niyetine tüketeceğiz.
6, 7,
Arkadaşlar dediğim gibi bu da aynı üzerine saf tahinimizi döküyoruz. Beyaz tahin olmayacak arkadaşlar. Kavrulmuş tahin olacak. Tel tel ayrılıyor. Bu şekilde yapıldıktan sonra şimdi geldi sıramız fırına vermeye. Arkadaşlar 180 derecede orta alt üst pişirerek ilk fırına verdiğim tepsim 15 dakikada pişti. Benim fırında 15 dakikada pişti. Sizin fırınızda farklı olabilir. Evet, tepsilerimizi teker teker çıkardıktan sonra kenarda 15 dakika beklettiğimiz pidemizi de fırına sürdük. Evet, gelelim şimdi şerbetimizin tatlısını ayarlamaya. Arkadaşlar bir tepsi tatlımıza 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı da su koyuyoruz. Değerli takipçilerim, onu fırına ve ocağa koyduktan sonra çıkan tahinimizin soğuduktan sonra kesimini yaptık. Ve şerbetimiz de hazır. Bunu da artık soğutmayı bekliyoruz. Evet, kenardaki pidemizi fırına sürmüştük. 15-20 dakika kadar da pidemiz çıktı. Bakın altın ne kadar kızarmışlığına. Çok güzel bir şekilde kızardı. Çıtırlığının lezzetini farkındasınız şu anda. Hissedebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, tahinli pidemizi kesiyoruz. Önceki kestiğim şerbet içindi. Şerbet tatlım içindi. Bu da çay için veya içeceklerin yanına yaptığım sade olan tahinli pidemiz. Evet arkadaşlar, ne kadar ince zar gibi olduğunu görebiliyorsunuz burada.
Bunun amacı budur. Evet, şerbetimiz de soğudu. Şimdi tahinimizin şerbetini verme saati gelmiştir. Yaklaşık 45 dakika sonra dinlendirdikten sonra servis edilebilir. Değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız, paylaşım yaparsanız da ayrıca sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik. Kalın sağlıcakla.